Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? İyi, İnşallah iyisinizdir. Bu arada kanalıma abone değilseniz abone olmayı, yorumlarınızı ve like'larınızı bol bol bekliyorum. Bugün ne yapacağız? Bugün bu salonu temizleyeceğiz. Bugün çok soğuk, hoyraz esti. Ben bu temizliği yeni yapmıştım. Hoyrazdan böyle her yer toz içinde. Şöyle elimizi sürdüğümüzde her yer toz içinde kaldı. Ben bunları hemen kaldıracağım. Onları sileceğim. Ondan sonra yemek yapacağım. Biraz hoşaf yapacağız. Ondan sonra salata yapıp bugün kısadan işleri bitireceğim. Biraz da makarna yapacağım. Çocuklara ben şu arada göstereyim. Tozları da göstereyim size. Şöyle pencerelerimizin tozunu da gösterebilirim bak. Şöyle parmağımla yaptığımda tozu gördünüz mü? Ben daha yeni temizlemiştim bunu. Şöyle bezle de sileyim. Sabah da sildim hatta. Dün de her gün siliyorum. Bak. Şöyle tarla olduğu için burayı sürdüler tekrardan. Bu tarladaki tozlar bizi mahvediyor ya. Pencerelerimizin önünü böyle her gün size başka yerlerde göstereyim. Şu penceremizin önünü bak, elimi sürdüğümde tozu gördünüz mü? Ne kadar kirlendi. Ben bunu daha yeni temizlemiştim. Mahvoluyoruz esas tozlardan. Şöyle şöyle göstereyim. Şu köşelerden şöyle bak geliyorum. Toz. Şimdi bunları temizleyeceğim. Ondan sonra da yemek hazırlayacağız. Artık ne yetiştirebilirsek onu hazırlayacağım. Şöyle oğluşuma üzüm ayıtla demiştim. Bakın nasıl ayıtlamış. Kiminin başları var daha. Şöyle biraz <laughs> ayıtlamış. Ayıtladığını güzel ayıtlamamış. Bana bakıyor bir de. Bak. Ayıtlıyor şöyle. <laughs> Ayaklarını uzatmış. Poşetin şöyle bak göstereyim. Bu üzümlerle hoşaf yapacağız. Ondan sonra biz de hemen yemeğe başlıyoruz. Bunların suyunu koyayım, sıcak su koyayım. Hemen çabucak olsun. Vakit geliyor zaten. Salataya başladık. Bakayım hayırlısı. Soğan getireyim ben bir, sen doğra hadi.
Mor lahanayı doğrayalım.
Ne?
Lahanayı doğrayalım, senden de doğrayalım. Arkadaşlar biz salatamızı başladık. Hoşafımızı koyduk. Yemeğimizi de daha hazırlamadık. Çok az yemeğim var. Biraz da makarna yapacağım bugün kolaydan. Makarna yapıp çocuklara. Salata devam ediyor bu arada. Rendeliyorduk her zaman. Böyle elimizle de küçük parçacıklar doğruyorduk ama şu anda da böyle yapıyor benim oğlan. Tıraş yapıyor. Bak hoşafımızı koyduk, kaynıyor.
Burada yaşlı teyze vardır belki.
Sevgili takipçilerim şöyle. Bunu melemen gibi böyle patates de koyacağım. Melemen gibi bir şeyler yapacağım. Makarna yapmayı vazgeçtim. Şöyle biraz pilavım var. Hoşafım da kaynıyor. Fasulyem var, salatam var. Bu yeterli diye düşünüyorum. Bu biraz kavrulacak. Baharatlarını ekleyeceğiz. Tuzunu, biberini ekleyip kolaydan akşam oldu zaten. Tuzunu ekleyip Buna salça koymayacağım, biber koyacağım. Şöyle.
Hmm.
Patates de koyacağım içine. Şöyle yiyeceğiz. Hala benim yardımcı patatesleri doğruyor. Bu salatamız. Bir tane havucumuz da kaldı. Bunu yiyeceğiz. Bu kadar salata bize yeterli. Şöyle yarım limonum var. Onu da içine koyacağım.
Hmm.
Elin kesen olur. Hadi bebeğim.
Bitti. Daha
Şöyle değişik tatları denemeyi seviyorum. Bir de böyle deneyeceğim. Bunun içine bir de yumurta kıracağım akşam yemeği olaraktan misler gibi olacağını düşünüyorum. Şimdi balkonu yıkıyoruz. Balkonumuz tozdan batmış öbür tarafları hep yıkadıydık. Temizledik. Her gün yıkasak her gün kirleniyor. O ötelere sacımızın o tarafa süpür oğlum. Onlar süpür. Süpür oğlum. Ben de temizlerim de ben temizleyeceğim dedi. Vaktini geçirecek herhalde. Haydi çabuk süpür. Her gün temizliyoruz. Her gün toz oluyor. Çok hoyrazlı burası bugün. Hatta dün de soğuktu ama. Şöyle menümüzü de göstereyim. Güzel oldu. Çocuklarla zaten ki çok kişi değiliz. Çocuklarla var. Eşim yok. Yani var da burada değil. Başka yerde çalışıyor. Orada kalıyor. Onun için de az yaptım. Bunlar bize zaten yeter. Oğluşum da yıkıyor. Haydi yıka çocuğum yıka.
Hadi ben suyumu dökeyim. Ayağını terliğini ıslama ya. Bana bak, köşeye süpür, köşelere tozunu göndür. Ha, annemler sacın arkasına süpür. Kovayla getirdik ama. Ay, birazdan saçlar çıktı. Olur mu?
Ne? Temizledim.
Şöyle bir kat yaptık, yine de toz olur. Şöyle. Tekrar esiyor, hala esiyor, toz olabilir. Şöyle göstereyim. Toz hala devam ediyor. İçerilere de giriyor. Burası balkon, öbür balkon da aynı. Onları da yıkayacağız.